Yakaladım seni. Tut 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 şunu bana. Tut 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 tut. Yakaladım yakaladım. Yakaladım yakaladım yakaladım. Yakaladım adamı. Enes. Gel bakayım buraya gel. Kaldır kafana bakayım. Şşt, niye ağlıyorsun oğlum sen?
Hani sen gittin zannediyor.
Niye ağlıyorsun söyle bakayım.
Fazla geldi, tamam dur.
Ne? Niye ağlıyorsun sen? Bak bakayım bana. Niye ağlıyorsun sen lan? He? Niye ağlıyorsun oğlum sen?
Oradaki mavi düğmeye basıyor.
Basma oğlum basma.
O ne baba?
Niye ağlıyorsun sen? Ablan nerede oğlum? Ablan nerede?
Buradayım. Hı?
Hani Ayşenur ablan nerede? Göster bakayım bana onu.
Baba.
He.
Hı?
Ne oğlum? Ne o? Ne o? Ne ağlıyorsun? Ne var?
Baba sana da ben çekeyim ya. Baba.
İyi olur.
Hı?
Hadi içeri gir bakayım kapıdan. Koş ablanı takip et oğlum hadi. Git ablana.
Hı?
Hadi git ablana.
Hı?
Ayşenur'u alsana kızım. Nerede Ayşenur?